Ben Mimarlık Fakültesi mezunuyum. Benim dönemimde İzmir'de Ege Özel Mimarlık adı altında sonraları Ege Üniversitesi Mimarlık Fakültesi Mühendislik Bölümüne katılmış olan bir e, üniversite mezunuyum. E, burada İzmir'de mimarlık okumam uygun olduğu için bu okulu seçtik. Fakat bu okulun seçme nedeninde de yatan çok değerli hocalarımızın olmasıydı. E, o devirde İstanbul'dan ders vermek için uçakla gelen işte Asım Mutlu Hoca, efendim e, Toner, e, Rauf Beyru gibi hani Türk mimarlığında önemli e, İstanbul'daki hocaların bu okula da gelmesini sağlayan bir sistem vardı ve o nedenle biz de iyi hocalarda yetiştik özetle. E, bu dönemde iç mimarlık yoktu hatırlarsanız, biraz eski bir tarihten söz ediyorum. E, bizim mobilya derslerimiz vardı ve bu derslerde e, Bedri Hoca, Bedri Kökten e, hiç unutmuyorum, mobilya dersinde iskemle detayları çizerdik, masa detayları ve bu arada benim iç mimarlığa olan yakınlığımdan dolayı Fikret Tan'la staj yapmak iste, isteğim oluştu. Kordon'da Form Dekorasyon adı altında onun çok zevkli bir bürosu vardı. Ben o büroya gittim ve yazları çalıştım. Bütün üç dönem değilse de yani bir yaz dolu dolu çalıştım. O dönemde tabii çok yeni bir anlayıştı Fikret Tan'ın mobilya anlayışı. Belki bir mimar için değil, daha ziyade iç mimar, tamamıyla zaten kendisi iç mimardı. Güzel Sanatlar Akademisi mezunu. Fakat oradan çok şey öğrendim. Çok hala bugün e, yani onun mobilyalarına bakarken e, onun üzerine yeni bir şey eklenmediğini düşünüyorum.